Arkadaşlar biraz önceki videolarımda ee, küfür konusuna deneyeceğim. Değinmek istiyorum. Yani benim daha önceki işte çocukluktan biraz yani ağzım bozuk olabilir.
Oğlum ne işaret yapıyorsun lan sen?
Ya baba nereye gideyim? Önümde araba var. Manyak mısın ama? Al siktir git hadi şimdi. Hadi. Geç önündekiyle takıl. Aptal herif ya. Yani küfür konusuna değiniyorum şurada, beni küfür ettiriyorsun kendine ya.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Allah Allah ya. İçine sıçtın burada, iki dakika küfürsüz konuşacağız. Cinnet geçirtiyorsun bize ya. Ya önümde araba var. Nereye gideyim? Uçayım mı amına?
Dümdüz zeminde gidiyorsun. Yol yok, bir şey yok. Hava ya. Ak git ya. Ak git.
Allah Allah ya. Kanka buranın elli mi sınırı? Her neyse ben ne diyordum? Küfür diyordum. Benim kafamın içine sıçtılar ya.
Sakin ol lan baba.
İnsan şimdi bir küfür duyunca ya da küfür edince böyle yani bir şey gelebilir ona. Kullanmayan biri için ya da çok işitmeyen biri için. Ama bana çok normal geliyor abi. Bütün hayatım boyunca çevremde hep küfürle büyüdük yani.